Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atlas. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Şimdi FIFA'ya girip biraz görev yapacağım. Maç yapacağız sonra arkadaşlar. Yüklenme yüklensin, bir başlayalım. Evet, şimdi girdik. Şimdi girdik arkadaşlar. Evet, kim çıkıyor? Oy, oy, Messi! Messi!
It's the team of the year.
Maradona! Oy, Crespo! Crespo! Combo!
It's the team of the year. Team of the year.
Çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Okey, çok iyi arkadaşlar, çok iyi. İyi başlangıç, çok iyi. Tam takımımızı kuralım. Çok iyi oldu. Ya bir 95 ver ya. Oynamıyor mu? Aa, doğru ya. Icardi var. Crespo'yu ben yedekte bırakamam ki. Böyle olsun. De bu buraya geçsin. Sen oraya geç, onun yerine. Kötü oldu ya. İkili forvet oynatsam. Şimdi ikili forvet. Şöyle oynatsam. Seç bakayım bir. Evet, böyle. Evet, güzel oldu böyle. 93'lük. Bellingham oynamıyor. Okey, olsun. Güzel bence arkadaşlar yani. Crespo çok güzel oldu çıkması. Güzel arkadaşlar, şimdi maça girelim. Müzafer olur hemen. Keşke Messi çıksaydı ya.
Aşağı tıklayalım. <coughs> Arkadaşlar, sesim gelmiyor olabilir. FIFA'nın sesinden dolayı. İnşallah geliyordur. Bunda sesi kısılmıyor. Bugün forma gideceğiz. Vlog çekebilirim belki. Hem burada forma gideceğiz. O yüzden video çekebilirim. Arda var arkadaşlar. Arkadaşlar, Arda var. Crespo. İlk maçında oy bak, serbest vuruşları severim. Hayır, olmadı olmadı. Ay, oldu mu? Şöyle. Kim bu? Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Arkadaşlar, ben Galatasaraylıyım bu arada. Crespo. Ne yapıyorsun Crespo? Çalımlayamadı. Crespo olmadı. Icardi ya, ne yapıyorsun? Ya. Uzun şut çekmedi arkadaşlar. Uf, Icardi. Affettirdi kendisini. Sıra Crespo'ya. Crespo, sen de affet bakayım orada. Yok, affetme sen. Uf, uf, uf. Arda Güler hiçbir şey yapamıyor bunda ya. Bu nasıl bir Arda Güler? Karşı takımda Arda Güler var. Arda Güler hiçbir şey yapamıyor. Arda Güler attı. Yapamıyor dedik, attı çocuk. Ne yapıyorsun sen? Nereye attın? Arda Güler atmış bak ilk golü. Sonra sadece gol atmış. Anladım. Evet, yendik. 6'ya 3 ya da 6'ya 2. Bu arada Copa Amerika'da şampiyon Arjantin olmuş. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık arkadaşlar. İngiltere bence kazanırdı. İspanya son dakika golüyle öne geçti. Bir şey de yapamadılar. Harry Kane'i çıkartmak bence yeterliydi. Bilemem.
<coughs> Bugün de Galatasaray maçı var arkadaşlar. Bütün Galatasaray'da izleyecek bence. O mal Batshuayi yani bence yani 2 milyon daha çok para verdik diye takımını satıyor mal. Bir de boş kaleyi kaçırıyor. Bir de Icardi oynattırmıyor. Ya da Icardi sakatlanmasın diye oynatmıyor hoca galiba. Bu arada Icardi Wanda Nara'yla ayrılmış arkadaşlar. Antrenmanlarda hep üzgün oluyordu. Instagram hesabında paylaşıyor filan. Galatasaray paylaşıyor videoların, hazırlık maçlarından önce antrenmanlarını bütün Icardi üzgün çıkıyor. Yani anlamını bilmiyorum. Neden ayrıldıklarını da bilmiyorum. Ayrılmalar iş. Karşı takımda Ronaldo mu vardı? Bana mı öyle geldi? Hadi be. Icardi. Icardi. Crespo. Olmadı. Hadi ya. Hadi ya. Atın ya. Hadi. Garrincha mı? Garnacho olmasın? Garrincha ne? Garrincha. Icardi. Icardi. Allah direkt. Crespo. Crespo. Dışarı. Ulan Ronaldo varmış oğlum orada, biz kaybettik ki. At lan şuna. Ya ne yapıyorsun oğlum? Panenka çekmeyeceksin. Arkadaşlar şutu kaydırıyorum. Panenka çekiyor adam. Yeter lan. Yenildik galiba ya. Icardi! At! Hadi 2 gol. Berabere kalalım bari. Haydi, haydi.
Yapacak bir şey yok. İnşallah Van'dan ne diyecektim? İnşallah Van'dan geri dönür arkadaşlar. Yoksa Icardi yani oynayamayacak galiba. Hani oynar da mutsuz olduğu için pek bir şey yapamaz diye düşünüyorum. <clears throat> Bilmiyorum yani. İnşallah ses geliyordur arkadaşlar. Bakalım takımına. Evet, bu benim takım. Bu kim? Tamam arkadaşlar, çöp. Benim eski takım bu. Gerçekten de benim eski takım. Icardi. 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 Bakın ne yapacağım şimdi. Bak bak bak. Hoppa. Icardi sol ayaklı Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Crespo. Offside, offside, offside nasıl? Tövbe, offside nasıl? Crespo. Kaleci. Icardi, Icardi. Sol ayaklı Icardi. Sağ mısın, sollak mısın diyor. Taraftarlar sağlak mısın, sollak mısın diyor. Icardi'ye resmen. Hadi be. Hadi arkadaşlar. Şuradan bir gol yapıştıralım. Oh, çok geldiler, çok geldiler, çok geldiler. Bismillah. Oh, direkt. Crossbar direkt. Ne yapıyorsun hocam ya? No offside'ı. Benim de sesim çıkmıyor arkadaşlar bir de. Uzun zamandır video atmıyorum. Hep short videosu atıyorum. <coughs> Ya benim sesim neden çıkmıyor?
Guess I'll try call her again.
<coughs> Uf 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 uf.
Belki vlog çekeceğim arkadaşlar. Sonra gideceğiz. İzmir'deyim ben. Okullar açılınca Aksaray'a döneceğim. Pazar günü falan galiba, bilmiyorum. Neyse. Oha! Oha! Oha diye başka bir şey yok. Yüzlük müydü o? Neydi o? Yüzlüktü değil mi? Ne yapıyorsun? Mal ya. Ya mallar siz mallar. Siz mallar. Vur lan. Ya ben abi nasıl üç? Nasıl üç? Crespo. Crespo ya. Neyse önemli. Crespo! At şunu. Icardi gibi atacaksın. Icardi gibi. Alin. Birisi Alin diye bağırıyor. Bismillah. Tüh. Bizim burada Suriyeli var. Alin. Alin diye bağırıyor. Uy, Icardi. Kafaları severim diyor. Icardi. Yalnız çok fena yenildik arkadaşlar. O değil de biz çok fena yenildik. Evet, 9 artı 14 yenildik. Yenileceğiz kesin. Ona 5. Evet, yenildik. Aa, neden mi yenildik? Adamın kadrosu yüzlük. Adam yüzden bence. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter. Bir videonun daha da sonuna geldik. İnşallah sesim çıkmıştır. Yani sesim çıkmasaydı paylaşmam belki, bilmiyorum. Vlog paylaşırım. O zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz.